Hocam ben Ankara'dan geldim, Asiye Kurt. Sorum şu olacak.
Asiye Hanım hoş geldiniz. Evet, sağ olun.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ee, ezan okunacağı zaman köpeklerin uluması ve havlaması beni ürkütüyor, düşündürüyor. Siz nasıl bir yorum getirirsiniz?
Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum efendim. Tabii e, geçen bilimsel bir çalışmada okumuştum ama şu anda uzun anlatmak imkanı yok belki. E, köpeklerin ve bazı diğer hayvanları, mesela merkeplerin gözlerinde bazı ışınları, normal gözle bizim göremeyeceğimiz bazı ışınları görebildiğini, bazı e, özelliklere sahip olduğunu, yani kızılötesi bazı ışınları görebildiğine dair bilimsel bir çalışma okumuştum ben. O çalışmadan şuraya geliyorlar netice itibariyle. Ezan okunduğu zaman melekler gelir ve şeytanlar kaçarlar. Yani Allah büyüktür, Allah büyüktür. Hani Allahu Ekber diyoruz ya, en büyük olan Allah'tır. Sözünü duyunca cinlerin ve şeytanların kaçıştığını biliyoruz. Hadislerde vardır bu. Cinlerin yaratılışı da netice itibariyle ateştendir. Ve bu tür bazı hayvanların ateş ögesi etkin olan, ateş nesnesi etkin olan bazı ışınları görebildiklerini ifade ediyor. Muhtemel ki o hayvanlar işte bu tür bazı cisimleri görüyor olabilirler. Onu Allah bilir tabii ki ve ondan dolayı ürküyor veya bir tepki gösteriyor olabilirler. Bu konuda bilimsel bir çalışma vardı sanıyorum. Bakılırsa bulunabilir. Kızılötesi ışınları görebiliyor bu bazı hayvanlar diye bir çalışma vardı. Ee, bulursunuz belli çalışmalarım. Onun için ürkülecek tarafı yok bu işin. Onlar Allah'ın e, nimetini ve gücünü görünce, meleklerin hazır olduğunu görünce, efendim şeytanların kaçışını görünce onun için ses çıkarıyor olabilirler.